Şefaat ya Resulallah, yani bana şefaat et ey Allah'ın Resulü demek, Allah Azze ve Celle'yi aradan çıkarıp bizzat Peygamber Efendimiz'den istemek demektir. Bu bir çağrıdır, bu bir duadır. Peygamberimiz dedi ki dua ibadetin ta kendisidir. İbadet edilene ilah denir. Sen de bu ibadetini Allah Resulüne yaptığın için onu ilah edinmiş olur, dinden çıkarsın. Şefaat haktır. Peygamberimiz ahirette şefaat edecektir. Bunu kimse inkar etmiyor. Fakat peygamberimize kime şefaat edeceğinin iznini sadece alemlerin Rabbi olan Allah verir. Allah Azze ve Celle ayetlerinde bize bunu bildirmiş. Bakara suresi iki yüz elli beş. Onun izni olmadan kim kime şefaat edebilir? Yunus suresi üç. Onun izni olmadan hiçbir şefaatçi şefaat edemez. Sebe suresi yirmi üç. Allah'ın huzurunda kendisine izin verilenlerin dışında hiç kimsenin şefaati fayda vermez. Taha suresi yüz dokuz. O gün Rahman'ın huzurunda kendisinin izin verdiği ve sözlerinden hoşlandığının dışında kimsenin şefaati fayda vermez. Yani Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de açıkça ben izin vermeden kimse kimseye şefaat edemez dediği halde siz hala kalkıp peygamberimize seslenip şefaat istiyorsunuz. Elimizi açıp Allah Azze ve Celle'ye Ya Rabbi peygamberimize vereceğin şefaate bizleri nail et dememiz gerekirken biz hala kalkıp peygamberimize seslenip ondan istiyoruz. Allah Resulü buyurdu ki Hristiyanların İsa'ya yaptığı gibi beni övgüde aşırıya gitmeyin. Ben sadece bir kulum ve elçiyim. Yine gelecek bazı kendini bilmezler. Bunlar tekfircidir, herkese kafir diyor diye. Bizim tek istediğimiz şey Allah Azze ve Celle'ye kulluk yapın, ona ibadet yapın, ona hiçbir şeye ortak tutmayın. Esselamu Aleyküm.